Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili dostlarım. Gerçekten emekleriniz büyük, emeklerim büyük. Hepinize sonsuz teşekkürler. Biraz önce içtiğim, kapattığım falımı, kahve falını şimdi sizler adına açmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım ona gitsin arkadaşlar. İnşallah içinizden geçen o güzel dilekleriniz bir an önce gerçek olur sevgili dostlarım. Destek olan arkadaşlarıma, abone olan olmayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı düşünüyorsanız eğer sevgili dostlarım, benim sohbetimden, kahve fallarından memnunsanız abone olup sadece zil sesinizin tümü kısmını açık tutmanız gerekiyor. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım. Bu akşam, yarın, öbürkü gün, önümüzdeki 10 gün boyunca neler olacak? Kısa dönem falınız arkadaşlar. Kısa dönemde yaşayacaklarınız. Hadi bakalım başlayalım. Şu fincanımızın içi. Evet. İlk şuradan başlayalım. Şöyle de size göstereyim sevgili dostlarım. Şimdi bakın. Burada iki tane çift karşılıklı çıkmış. Bakın arkadaşlar. İki çift karşılıklı bir konuşma yapıyor. Bu yapılan konuşma aslında sevgili dostlarım tam altında, bir çiftin altında kurbanlık koyun. Yani adaklık bir koyun, istediğiniz, dilediğiniz bir isteğiniz var sevgili arkadaşlarım. Bir çift diğerine göre işleri daha çok yolunda. Hemen hemen bu işleri yolunda olan çiftin boyları sevgilisiyle ya da eşiyle birlikte aynı boylarda. Diğer çiftin erkek daha uzun kadından sevgili arkadaşlarım. Bir taraf için sevindirici haberler varken diğer taraf için bazı sıkıntılı olaylar gelişecek aslında bu görüşmeden sonra. Şimdi şöyle daha detaylı baktığımda bazı sorunlar yaşıyor bu sorunlu olan çift. Bu yaşadığı sorunları ama etrafınızdaki herkes biliyor. Şimdi burada iki tane ayrı kadın çıkmış sevgili arkadaşlarım. Burada ikisi de elleriyle ağızlarını kapatıyor. Yani birbirlerinin elleriyle ağızlarını kapatmaya çalışıyorlar. O da bunu gösterir arkadaşlar. Birbirinizi susturmak için çok çaba sarf ediyorsunuz. Kimsenin bilmemesi gereken özel konularınız var. Şimdilik sükunet sağlanmış. Yani herkes ağzını kapatmış. Şu anda beklemedesiniz. Bakalım ilk hamleyi kim yapacak? İlk o sırları kim deşifre edecek? Bunu yaşayacaksınız aslında sevgili arkadaşlarım. Tabii ki ilerleyen zamanlarda ne olur? Bunu sadece Allah bilir sevgili dostlar. Şimdi şurada bayrak elinizde.
Arkadaşlar, yılmadan, yorulmadan yıllardır koşuyorsunuz. Bir hedefiniz var bu yolda. Yorulmuşsunuz, kırmışsınız, yeri gelmiş kırılmışsınız sevgili arkadaşlarım. Bir ev, arsa alımı olacak. Hanenize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Yani bu yıllardan beri biriktirdiğiniz parayı bir yere bağlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ayrı olarak yıllardır unutulmaya yüz tutmuş, satılacak olan yeriniz de var sevgili arkadaşlarım. Ve o satılacak olan yerinizden bir erkekten telefon haberi aldınız diye düşünüyorum. Sadece bir imzanın atılması kalmış. Bu imza da atıldıktan sonra her şey tamamlanıyor. Parayı elinize alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu yerin satışıyla birlikte paraya kavuşmanız çok uzun olmayacak arkadaşlar. Çok kısa dönemde bu para elinize geçecek. Şimdi şöyle baktığımızda aradığınız mutluluğu o kadar çok bulmak istiyorsunuz ki. Evet, birçoğunuzun böyle şanslı, yüzü gülmüş. Burada bir kavuşma var arkadaşlar. Bir sarılma, bir kavuşma var. Bu kavuşma sizin yüzünüzü güldürecek. Hatta arkadaşlar sarılma ve masum bir öpücük. Birbirinize sarılma ve bayan olan resmen kuş gibi uçuyor sevinçten. Bir kavuşma ve masum bir öpücük. Vallahi çok güzel çıkmış burada. Şimdi geçim sıkıntısı çeken arkadaşlarım. Evet, geçim sıkıntısı çektiğiniz doğrudur. Bazen düşünüyorsunuz olan yerde tırla var, olmayan yerde bir gram bile yok. Şimdi evet doğru söylüyorsunuz. Olan yere böyle gidiyor, olmayan yere hiçbir şey gitmiyor arkadaşlar. Siz de tırnaklarınızla bazı şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Tırmana tırmana kendi elinizden, alın terinizle yapmaya çalışıyorsunuz. Bazıları daha kolay para kazanmayı tercih ediyorlar. O bazı kesimde ayrı tabii ki sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir araba çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bunun yanında bir muska var. Bakın bu muska üstünüzde, arabanızda ya da evinizde olabilir. Hani koruyucu etki olarak yaptırmış olabilirsiniz. Kazalardan, belalardan, kötü gözlerden koruma amaçlı. Bu muskayı evet taşıyorsunuz. Bunun koruyucu etkisi bitmiş arkadaşlar. Geçmiş. Koruyucu etkisi geçmiş. Bilginiz olsun. Ama siz kendi yazdığınız duayı yazıp arabanızda, evinizde ya da üstünüzde taşırsanız daha güvende olursunuz sevgili arkadaşlarım. Onu söylemek istiyorum. Şimdi şöyle baktığımızda iki kişi illa ısrarla bir yere gitmek istiyor. Siz de tamamen karşısınız. Ya da ailenizden bir kişi, siz gitmek istiyorsunuz, ailenizden bir kişi size hayır diyor. Orada duracaksın diyor, bekleyeceksin diyor. Şimdi siz ısrarla bakın yanınızda bir tane de çocuk çıkmış. Siz bir yere gitmek istiyorsunuz.
Ya o kişinin, o çocuğun babasına gitmek istiyorsunuz ya da ben artık onunla bir şey düşünmüyorum. Bizim onunla sonumuz yok. Bir birliktelik olmaz. Ama çocuğuna sahip çıksın, maddi manevi olarak ihtiyaçlarını karşılasın. Benim çocuğumun boynu bükük kalmasın diye çok uğraş veriyorsunuz ve tamamen uğraşınız bununla alakalı sevgili dostlarım. Ve bu uğraşınız boşuna çıkmayacak arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla da aranızda bir nikah olmayabilir ama karşı taraf çocuğa ilgili davranıyor şu an için. Yani karşı tarafın çocuğa bakış açısında herhangi bir değişiklik yok. Onu bilmenizi isterim. Ex partnerler, ex partnerinizle alakalı bir haber almışsınız ve bu sizi gerçekten yasa boğmuş, üzüntüye boğmuş ya da böyle bir haber alacaksınız. Bakın, ex partnerinizin nişanlandığını ya da evlendiğini haberini alabilirsiniz. Çünkü uzun zamandan beri haber alamıyorsanız bir yılın üstündeki ex partnerini bekleyenler için söylüyorum. Evet, bazı sıkıntılı çok uzun yıllar geçirmişsiniz o kişiyle. Hala beklemekte olanlar için artık beklenilecek bir durumu kalmamış arkadaşlar bu işin. O kişi kendi önüne bakmaya devam ediyor. Siz de bir an önce kendi önünüze bakmanızı tavsiye ederim. Mutlu olmanız, sağlıklı düşünebilmeniz açısından. Çünkü bu kişinin haberi size bugün olmazsa yarın gelecek zaten. Ve siz de o defteri kapatacaksınız. Çünkü uzun zamandan beri haber almayışınız zaten bunun bir göstergesiydi sevgili arkadaşlarım. Ama bir yılın altında ex partnerini bekleyen, ara ara karşılaşan, sosyal medyada nasılsın diye birbirinizin halini hatırını soran arkadaşlarım, sizler için hiçbir zaman ümit bitmez. Onu söylüyorum bir yılın altındakiler için. Çünkü hala içinizde o kişiye karşı bir şey hissediyorsanız eminim ki o kişinin de size karşı duyguları bitmemiştir. Ve bitmediği için de siz her an her şeyi yaşayabilirsiniz. Ama tabii ki yani konuşmaktan korkmamanız lazım. Neticede karşınızdaki insan insan yemiyor ya da çok kötü bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Ama konuşarak da yani bir sonuca varabilirsiniz en azından. En azından bu istediklerinizi alabilirsiniz o kişiden. Bekar ve yalnız olan arkadaşlarım ya da bir evlilik yapmış ayrılmış olan arkadaşlarım nasıl biliyor musun? Sanki pamuk şekeri çıkmış. Toz pembe böyle pamuk şekeri. Hem sizin kafanızda hem de o nasibinizin kafasında. O kadar güzel şeyler düşünüyorsunuz ki düşünceniz gün geçtikçe güzelleşmeye başlamış o kişiyle. Aslında siz ona baştan sevgili aşk gözüyle bakmayacaksınız. Normal bir arkadaşlık gözüyle bakacaksınız. Ama gün geçtikçe ona karşı duygularınız olduğunu hissedeceksiniz. Bir şeyler hissetmeye başlayacaksınız. Ve siz gerçekten sakın büyük konuşmayın. İkinci evliliğini yapmış ya da birinci evliliğini yapmış, ayrılmış arkadaşlarım için, şu anda bekar, yalnız olan arkadaşlarım için çok güzel bir nasibiniz var. Bu nasip sizin kıymetinizi bilebilecek bir nasip arkadaşlar. Hiç öyle kötü bir insan değil. Erkek olsun, kadın olsun şu anda beni izleyen, nasibiniz sizin dibinizde, ayağınızın dibinde arkadaşlar. Hiç uzakta değil.
Evet, şimdi sevgili dostlarım. Hanenin içinde löp diye bir sıkıntı var ama bu telveden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. En azından ben böyle düşünmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Gün yüzüne çıkmış çok güzel haberleri almışsınız. Bu haberler sizin içinizi kıpır kıpır yapmaya başlamış bile. Hani tam böyle kendinizi salmışken, bırakmışken tekrar böyle dört elle sarılmaya başlamışsınız bazı konularla alakalı. Bu konular size aslında eskileri kapatmaya, yeni defterleri açmaya teşvik etmiş. Ve çok güzel bir girişimde bulunacaksınız şu 10 gün içinde. Bu girişim işinizi değiştirme ve zaten o işte çalışırken bazı iş yerlerine teklif götürmüşsünüz, başvurmuşsunuz ve oralardan gelecek olan haberleri bekliyorsunuz. Çünkü bu eski iş yerinde sizin olurunuz yok. Yani bir sonunuz yok. Çok sanki orada birbirine geçinemeyen insanlar var. Ya başınızdaki insanlar çok otoriter ya da orada çalışanlar hep böyle birbirlerini geçmek için rekabet ediyorlar. Ve o yüzden huzurlu olmadığınız için de bir 10 gün içinde ani bir iş değişikliği ve siz gerçekten mutlu olacağınız bir işte çalışacaksınız. Mutlu olmayacağınız bir işte değil sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinizi çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.